Akşam ofis ekibine evimde parti düzenliyorum. Makbule sen erken gel canım ev sahibisi olarak.
Ne demek ev sahibisi? Ne sıfatla ev sahibisi oluyor anlamadım.
Ee, e, canım yani ev sahibisi derken hani aynı apartmanda yaşıyoruz ya. Hani o anlamda diyorum hani e, benim evim sizin eviniz sayılır o açıdan diyorum efendim.
Bak Burhan, ben eski kafalı bir adamımdır. Makbule'nin annesi babası benden de beterdir. Ayağınızı ona göre denk alın.
Tabii efendim, tabii ki efendim. Hani biz hep beraberiz arkadaş grubu olarak. Onların çifti de gelecek değil mi onların çifti?
Yani bakacağız artık.
Daha akşama çok var.
Belli olmaz böyle şeyler.
Kader kısmet.
Bugün varız, yarın yokuz.
Sakın beni ekmeyin ha. Vallahi siz çok seviyorsunuz diye hamsiden yalancı sushi bile yaptım.
Yalancı sushi mi?
He, sürekli yalan söylüyor. Yalancı ya. Bizim diyor Tokyo'da diyor taşı toprağı altın diyor. Evler diyor kocaman diyor.
Yalancı bu işte.
Evet ya, yalancı ya.
Burhan.
Efendim canım ne oldu?
Şimdi yani erkek kardeşin yanında da bu kadar samimiyet <laughs> olmaz değil mi yani?
Ay, hani sen ve senin kız arkadaşın abisinin yanında böyle samimi olmuyor musunuz canım? Sen şimdi aklıma geldi. Kimdi ya abisi? Onun bir abisi falan var mı?
Aslı, bu akşam gidin ama Burhan'a ya. Bak çocuk o kadar hazırlık yapmış değil mi? Yalancı suşiler falan.
<laughs> Yalancı ya yine aklıma geldi birden. <laughs> Biz de diyor herkes diyor uzun boylu diyor. Herkes diyor sarışın.
Sushi mi diyor bunu?
Yalan Yalan söylüyor yalan yalan.
Yalan ya.
Yalan söylüyor.
Ay, Kubilay, senin yüzünden geceyi geçirdiğimiz yere bak.
O kuş gerçek mi yoksa doldurma mı? Of, ne garip ev burası ya.
Ya arkadaşlar adam davet etmiş, ayıp ama.
Aman sen de her şeyi doğru yap. Ahlaklı örnek insan.
Benimle doğru konuş kızım. Yarın sabah küçük bir servet sahibi olacağım inşallah.
Yerim ben seni.
Arkadaşlar garip ve tuhaftır ama bu hayatımda yediğim en güzel börek olabilir ya o. Hakikaten canım.
Göndersene şu ablanı ya. Misafirler geldi, bu hala ortada yok.
Bu derken Makbule ablamı kastediyorsun herhalde.
He flörtüm, göndersene şunu. Yolla.
Bak Burhan, ben adamı paralarım, sen biliyor musun?
Niye böyle bir tavır içerisindesin Sacit? Niye sinirleniyorsun? İstersen sen de gelebilirsin. Börek yaptım, kabaklı.
Lan bana bak. Benim ablam benim kıymetlimdir, benim göz bebeğimdir. Ona yan gözle bakanı alıp tel tel çekip yumak yaparım. Senin haberin var mı?
Hmm. Ayrılın diyorsun yani.
Yok ol diyorum.
Ee, değil. Gaffur çok üzülecek.
Gaffur'la ne alakası var lan?
Ee, asabi bir çocuk. Yani şimdi ona desen ki Sacit Kral senin kız kardeşini yiyor. Biliyorsun onda katil potansiyeli var. Bu konuda çok istidatlı.
Ee, Burhan, şimdi böyle fevri hareketlere girmeye gerek yok. Ee, komşuyuz bir yerde yani.
Hayır, bırak Gaffur'u. Hani İfo olsun, Tahsin Bey amca olsun, bakan kızı diye tanıdıkları kızın kapıcının kızı olduğunu öğrenince şak şak şak.
Şimdi Burhancığım ben e, belli ölçülerde görüşmenize bir şey demiyorum biliyorsun. Ama...
Hayır, onları bırak. Yani şimdi onaran çiftinin diline düşersen biliyorsun onların böyle çatallıdır. iki bin elli beşe kadar yüzünüze vururlar. Vallahi bak.
Abla! Abla!
Ay geldi. Eyvah.
Nerede kaldın kız? Misafirler girdi, çayı koymadık hala.
Sacit'cim geç kalmam tamam mı? Merak etme.
Kalırsın, kalırsın merak etme. Yabancı mı o? Allah Allah. Hadi görüşürüz Sacit.
İzzet. Ha, ne haber abi? Ya yarın bir ara dükkana uğrayabilir misin? Ha, seninle önemli bir şey konuşacağım da. Eyvallah, eyvallah. Haydi bakalım.
Görüyor musun Makbule? Herkes gelmiş. Zaten Burhan bir parti versin, bunlar damlamasın olacak iş değildir yani. Popülerite.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hmm, hmm, hmm. Ay Burhan Bey, bu böreğin içine ne koydunuz böyle? Ağızda dağılıyor çıtır çıtır.
Ya Burhan, sen bu kurabiyelerin içine fındık tozu mu kattın, ne kattın hazır? Tadıyla, kokusuyla mükemmel ya o.
Bu arada ellerine sağlık, çok güzelmiş ya vallahi.
Bu nereye çıktı ya? Şu an dijitin düştüğün bu nereden çıktı? Ben seni buraya davet ettim mi? Sen nereden çıktın ya? Geçen hafta benim hırtlağıma yapışan adam bugün gelmiş böyle yemek yiyor karşımda ya.
Burhan Bey, bütün ofisi çağırdınız ya.
Ya sen niye terbiye, ne terbiyesiz adamsın ya? Allah Allah, acılıkla geldik, bayılmıyoruz yani.
Ya sen böyle üç kuruşluk tarla sattın diye böyle havalara mı giriyorsun? Çık! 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 Çık dışarı, gili gili!
Merhametliyiz diye geldik, yalnız kalma diye, sevgiliyle rezil olma diye geldik.
Sevgili ne dedi? Aa.
Hadi Fatoş, hadi.
Ay canım sen git, ben şu e, vişneli tartı bitirip geliyorum, tamam mı? Sen git şimdi.
Burhan Bey, sırf ben seviyorum diye naneli limonata mı yaptınız?
Evet. Fatoş Hanım için de taze çilekten <laughs> likör yaptım.
Ay.
Makbule.
Hayır hayır, kaynak istemiyorum. Şimdi ben böyle istediğim zaman takıp istediğim zaman çıkarabileceğim böyle bir at kuyruğum olsun istiyorum. Hani saçım uzunmuş da değilmiş de gibisinden. Böyle bir şey mümkün mü? Ha. Tamam, o zaman ben bugün oraya geleyim, e, saçımın aynı renginden tutturmaya çalışalım. Tamam, oldu. Görüşmek üzere, iyi günler.
Hadi gelin Burhan'da kahvaltıdayız.
Niye?
Aslı, adam bir gözlemeler yapmış. Yanında ev yapımı reçeller. Bak ağzımın suyu akıyor. Hadi.
Yaprak, siz dün akşam da Burhan'da değil miydiniz?
Aslı fırından çıkmış yeni poğaçalar var ve adam kendi yaptığı zeytin ezmesi ve peynir karışımını...
Yaprakçım, canım, soruma cevap ver. Siz dün akşam da Burhan'da değil miydiniz?
Öyleydik de şimdi dün gece o renk renk reçelleri görünce bir de Kubilay'ın ısrarıyla işte bugün kafe yerine Burhan'a kahvaltıya geldik. Hadi gel.
Yaprak, sence bana uzun saç yakışır mı? Ha? Burhan Bey ben bir çay alayım ama açık olsun, tamam mı?
Tamam.
Ee, ben de bir tane daha Nescafe alacağım. Yalnız sütünü deminki gibi köpürterek yapalım, tamam mı? Çok güzel oluyor.
Tamam efendim.
Burhan Bey ben o bergamotlu çaydan alacağım.
Limon ister misiniz?
Burhan Bey, Tanrıverdi ile dün akşam kavga ettiğiniz için ben sizinle konuşmuyorum. Buraya kahvaltı etmeye geldim. Lütfen bana soru sormayın. Aa!
Ay ne demek şimdi bu ya?
Burhan, canım buraya iki taze gözleme. E biraz daha ver içeri. E bu bitti canım. <laughs> Ayrıca benim mantarlı omletimle artık kavuşma zamanım geldi ya. <laughs> Lütfen.
Tamam efendim, hazırlanıyor şimdi.
Burhan Bey ben çay dedim ama vazgeçtim, bana Türk kahvesi.
Ee, içine kakule koyayım mı? Koku yapar.
Bir tane kakuleli, bir tane kakulesiz yapın. Ben aralarından seçeyim keyfime göre.
Hmm, alternatifli. Tamam.
Benim sütü köpürterek hadi canım. Hadi bak bu köpek ekmeğinden de bitti. Bundan da ev yapımı bunlar. Hadi bundan da iki tane getir.
Tamam efendim, şimdi hazır oluyor.
Kahvenin yanına su.
Tamam efendim.
Çok güzel.
Poğaça acayip ya.
Süper, süper.
Bu ne ya? Çıtır çıtır.
Merhaba Sacit.
Merhaba canım, hayırdır?
Ya bu e, <coughs> İzzet mi ne? Manyak mı ya o?
Kim?
İzzet, İzzet, Robert De Niro.
Kim o ya? Ha, şu Makbule ablamı istemeye gelen adam.
Ha, derici.
Ha, hatırladım, hatırladım. Ee?
Ya bu benim peşimde.
Ne diyorsun?
Ha bugün geldi böyle evim, kendi evimde beni dövmeye kalktı ya.
Aa, yok artık ya.
He, dedi ki bana böyle senin dedi derini dedi yüzüp dedi, ondan sonrasında deri mont yapacağım dedi.
Oo. Eyvah. Bak sen ya. Hii. Hay al, e tabii manyaktır o. Demek şimdi sana kafayı taktı ha?
Hayallerimi çaldın filan diye ya, ne demek o, edebiyatçı mı ki o?
Allah Allah, laflara bak. Nereden geliyor aklına böyle saçma sapan şeyler ya? Vah vah vah, Burhan çok üzüldüm ya. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen şimdi Makbule'yi bırakana kadar bu senin peşinden ayrılmaz.
Ney?
Vallahi deli çünkü. Yani ben çok iyi tanımıyorum ama öyle derler.
Yani ben niye Makbule'yi bırakayım ya, ne alakası var? Sacit canım sen bir konuşsan onunla.
İzzet'le.
He.
Aman gözünü seveyim beni karıştırma. Biz papazız zaten.
E ne olacak şimdi?
Vallahi beni karıştırma. Kendine dikkat et. Ne diyeyim?
Makbule'yi çağırsana bana Sacit.
Niye?
Yemek hazırladım da davet edeceğim.
İkiniz baş başa mı yiyeceksiniz?
He, ne oldu? Bir sakıncası mı var Sacit? İki gündür ev dolup dolup taşıyor. Gelen giden, gelen giden. Başım şişti. Onun için biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Makbule!
Makbule!
Merhaba Burhan Bey. Saadet, Burhan Bey yemeğe davet ettiydi. İki saatte yer gelirim, tamam mı? Geç kalmam, merak etme. Merak edersen telefonu.
Ya sen şuna niye hesap veriyorsun ki? Allah'ım ya Rabbim ya. Yabancı mı Sacit burada? Delirteceksin beni Makbule.
Ya yok, spor salonuna üye olmak istemiyorum. Lütfen, lütfen. İstemiyorum, hayır. Üf, sabahtan beri susmadı ya.
Ah be canım. Zenginlerin hayatı ne kadar zor. Anlıyorsun öyle değil mi?
Ay çocuklar sakın Burhan'a çaktırmayın yoksa çocuğa yalakalığa başlar hemen.
Yok ya, Burhan abiyle bizim aramız iyi artık ya. Bence o kadar da kötü bir insan değil ha.
Biz niye buraya geldik ki?
Tanrıverdi Bey'in yeni zenginliğini kutlamaya geldik. E, en güzel yemekler de burada. E Burhan zaten misafire bayılıyor ya o. E canım bir daha kapıyı çalsana. Ha! Geldi işte. Ben size söylememiş miydim ya?
Aa, ne yapıyorsunuz siz kapıda ya?
Sana yemeğe geldik Burhan.
He. Aa, Tanrı verdi kardeşim, nasılsın?
İyiyim Burhan abi, sağ ol, teşekkür ederim. Ee, takım çok güzel oldu, teşekkür ederim.
Çok güzel.
Bayağı kalabalık olacağız galiba yine.
Evet. İyi. İyi, ne yapalım? O zaman Allah ne verdiyse yiyelim. Ben kapıyı açayım.
Ay kim bilir neler vardır şimdi.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Tanrıverdi.
Tanrıverdi. Of. Geç Makbule, geç. Of puf.
Alo. Ya yok, istemiyorum ben yeni telefon. Ya hediye etmeyin ya. Ya, ya bu Burhan abi, kola, koy, bana kola versene kola.
Tamam canım arkadaşım.
Burhan, şu bademli pilavdan biraz daha getir canım.
Oldu efendim.
Burhan Bey, ya yine yalnız kalamadık ya.
Ya öyle oldu değil mi?
Ay her dakika sizde bunlar, her gece her gece. Nasıl tehammül ediyorsunuz Allah aşkınıza?
Makbule, yarın sabah bana kahvaltıya gelsene. Beraber.
Burhan Bey, ben bir salata alayım.
Üf, ya sabır çekeceğim vallahi. Üç saat sürecek burada ha. Hmm. Makbule yarın sabah bana gel çaya, tamam mı canım?
Tamam, İnşallah burası da boş olur da. Ay ya. Ya sadece atlatıyorum, geliyorum, bir geliyorum on beş kişi. On, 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 on.
Sen Sacit'i hiç merak etme, hiçbir arıza çıkartmaz. Ben onların hepsini hallettim. Merak etme beni sever.
ya. Ya.
Burhan, ya etim bitti. Bademli pilavdan eser yok canım. E şuna bir müdahale et ya.
Oldu efendim. Oldu, hallediyorum.
Abla nereye? Sabah sabah giyinmişsin.
Ee, şey, <clears throat> bu Burhan Bey paçanka böreği yapmış da Sacit. Ee, kaç gündür de adamcağız misafirden başını kaldıramıyor. Ee, gel şöyle karşılıklı bir çay içelim, kahvaltı edelim dediydi de.
Anladım.
Ee, al bir tane istiyorsan. Yok, tamam.
Ee, Burhan paçanga böreği yapmış sıcak sıcak kahvaltıya bekliyormuş ilgilenen olursa.
Ay, pek sessiz burası çok güzel.
Aman dilini ısırmak bile, aman dilini ısır. Vallahi gelen gidenden bıktım şu aralar yani. Kim ayağını sürdüyse. Of. Ne içersin?
Çay içerim. Size zahmet olacak ama. Aa.
Şöyle baş başa biraz muhabbet edelim değil mi? Ay. Of! Of! Pof!
Merhaba Burhan. Paçanga böreği varmış. Ben ve sevgilim kahvaltıyı sende yapmaya geldik.
Öyle mi? Vay anasını ya. Bir dakika. Burada bekleyin.
Sevgilim mi?
Hı?
Makbule onaran çifti geldi. Paçanga böreğini duymuşlar. Kim ispiyonladıysa artık.
Ay yok artık.
Allah ya.
O zaman ben gideyim.
Ya gitme ne olur, beraber yeriz. Zaten hızlı hızlı yiyorlar develer.
Yok, ben gideyim. Zaten bir sürü işim var evde. Her yer toz içinde. Başka zaman gelirim. Zaten sizin sosyal hayatınıza ve popülaritenize ayak uydurmak çok zor.
Makbule yapma ama yanlış düşünüyorsun. Makbule! Makbule! Niye böyle şeylere bozuluyorsun? Ben buyum. Popülarite. Makbule!
Ee, hadi canım börekler soğumasın. Buyurun.
Bana yine bir Nescafe, yine sütünü köpürterek. Hadi.
Ee, Burhan Bey bir de börekler soğudu. Bize yeni iki üç tane börek kızartın, bir de domates lütfen.
Domates.
Hı hı.
Burhan akşama ne yemek var?
Akşama ne yemek mi var?
Ya olmadı buraya gelmeyiz de yemekleri paket yaptırıp evde yeriz. Değil mi?
Hmm,
Onu daha iyi olur. Çünkü yani yemekler güzel burada ama ne bileyim dekorasyon biraz zayıf değil mi?
Hı hı.
Dekorasyon zayıf mı?
Yok, zayıf denemez bence.
He yani.
Zevksizlik abidesi diyelim mi? <laughs> Burhan Bey, böreklerle domates hadi.
Ne? Bir dakika ya. Şu anda iletişimi kesmek zorundayım. Bir dakika ya. Sen yerim. Benim evin dekorasyonunu zevksizlik abidesi olarak mı görüyorsun?
Aa yok, kötü anlamda değil. Ee, şey gibi, kiç müzesi gibi.
Ya çok tatlı ve komiksin.
Versin.
Ya bir dakika ya. Allah'ım ya bir dakika ya. Aynı zamanda bir de benden börek istiyorsun.
Evet.
Ve bütün bunları aynı repliğin içerisinde mi söylüyorsun?
Burhan Bey, lafı nereye getirmeye çalışıyorsunuz siz?
Çıkar evimden ya! Çıkar!
Ne?
Ocağıma incir ağacı diktiniz be! Geliyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz, dikiyorsunuz kafanıza. Ondan sonrasında da böyle, ondan sonra dışarı çıkıyorsunuz. Aşçınız mıyım ben sizin, hizmetçiniz miyim? Sürekli öyle yapıyorsunuz mu?
Hiç konuksever değilsiniz Burhan Bey.
Ay siz konuk musunuz be? Konuk dediğim bir defa eline çiçek alır, bir çikolata alır, ondan sonrasında gelir ya. Siz konuk musunuz? Çekirge sürüsü gibi, çekirge sürüsü gibi yiyorsunuz, içiyorsunuz, aranızda konuşuyorsunuz. Çıkar ya! Çıkar!
Ha siz şikayetçisiniz yani bizden, öyle mi?
Nazik olmaya çalışıyorum ama bir yere kadar. Lütfen ama çıkın evimden. Sizin yüzünüzden ben sevgilimle görüşemez oldum. Yalnız kalamaz oldum. Çıkar evimden, ya, çıkar ya. Çıkar dışarı ya. Çıkar evimden, defol!
Terbiyesiz.
Ha bizde kabahat, bizde. Kalk kalk kalk.
Yürü canım, yürü. <clears throat> Buyur.
O zaman o paçanga böreklerini paket yapıp verin bize.
Ne yüzsüz insanlar ya bunlar. Hiçbir laftan anlamıyorlar ya. Allah'ım ya Rabbim.
Anasını, hay anasını. Al beni, defolun gidin buradan.
Ne?
Ne? Anne, nereden çıktı sen ya?
Dur canım dur. Bir konuşalım seninle lan bir dur. Bir ifadeni alalım bakalım.
Bir şey yer misiniz?
Ne mesela?
Kahvaltı mesela. Paçanga böreği yaptıydım.
Paçanga böreği mi?
He, paçanga böreği. Kahvaltıda şey, ev yapımı reçeller var, çeşitli peynirler var, yöresel, bal var, kaymak var. Hepsi var yani kahvaltı için.
İyi tamam, oturalım o zaman.
Oturalım. Tabii ki oturalım, sohbet edelim. İki medeni insan gibi değil mi İzzetciğim?
Sen gel bakayım böyle. Kaçma.
Ya aşk olsun yani. Ben iletişim kuralım manasına dediydim.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.